Çocuk kalp cerrahisi yenilikçi bir alan. Hem özellikle tıpta ve mühendislikte birçok yeniliğin birlikte olduğu bir alan. Bu yüzden biz bu toplantıda biyomühendisleri ve hem cerrahları hem de pediatrik kardiyologları beraber bir araya getirip güncel gelişmeleri ve araştırma alanlarını belirleyeceğiz.
Peki kimlerin faydalanması iyi olur?
Bu sefer bu toplantı beşincisi düzenleniyor. Daha önce bu daha küçük gruplarda kendi aramızda gibi yapılıyordu. İstanbul'daki bütün kalp cerrahisiyle uğraşan merkezler katılıyor. Bunların arasında Amerikan Hastanesi, Acıbadem grubu, Tayyar, Profesör Doktor Tayyar Sarıoğlu'nun grubu. Yeni açılan çok iyi bir merkezimiz var, Mehmet Akif Hastanesi. Ayrıca tabii Başkent, Siyami Ersek, bütün burada çalışan çocuk cerrahlarını bir araya getirdiğimiz bir toplantıydı. Bu sefer beşincisini düzenliyoruz ve bu özellikle yetişen hem tıp öğrencilerine hem de mühendislik öğrencilerine hitap ediyoruz. Tabii bunun yanında kalp bypass'ı yapan perfüzyonistler, hemşireler, dediğimiz gibi multidisipliner bir toplantı olacak. Bir gün sürecek.
Peki sempozyumda tartışacak başlıklardan örnek alabilir miyiz?
Evet. Sempozyum bu sene çocuk kalp cerrahisinde biyomühendisliğe yöneliyor. Bu konuda özel birkaç vaka çalışması yapacağız. Benim kendi grubumda mühendislerin doktorlarla nasıl çalıştığını gösteren, onun sonuçlarını gösteren bir vaka çalışması konuşmamız var. Bunun yanında tabii araştırmaya yönelik açık alanları belirlemek amacıyla çağırdığımız davetli konuşmacılarımız demin bahsettiğim merkezlerden kendi görüşlerini sunacaklar bu konuda. Bu yaklaşık, tabii bir de hemşirelik ve perfüzyonist gruplarından da aynı şekilde çalışmaları tartışacağız. Nasıl, neler yapabiliriz bu konuda ileride, önümüzdeki sene özellikle onları tartışacağız. Toplantıya katılım dediğim gibi bütün merkezler buna destek veriyor. Ayrıca yurt dışında Pennsylvania State Üniversitesi'nden de bir hocamız gelecek. O da katılıyor. Akif Ünder. Bu şekilde herkesi bekliyoruz. Katılım ücreti almıyoruz bu yüzden. Ve kesinlikle bir ticari bir kuruluştan da destek almıyoruz. Tamamen bilimsel olmasına çalışıyoruz bu toplantının. Herkesi bekliyoruz.